Merhaba, hello. Evet sayın sevgili seyirci, bugün Car Dealer Simulator oynayacağız. Ben bunu daha önce bir kere oynadım. Dün yayında test yayını açtım. Baştan alacağım. Car Dealer Simulator oynayacağız. Dün ben bu oyunu yayın testi yaparken biraz bir saat kadar oynayıp deneyimleme fırsatım oldu. Bugün oyuna baştan başlayacağım. Yeni oyun 3 iş gününde falan yüklenecek. Yalnız ben bir şey demek istiyorum. Bu bana ya tamam araba sürmeyi bilmiyoruz mu sanki ya? Allah Allah, her şeyi de öğretmeye çalışıyorlar. Öyle hemen arsamıza doğru ilerleyelim. Araba durmuyor tabii ki de. Müthiş müthiş bir araba. Bu araba biz nereden almışız bilmiyorum ama. Bak şimdi şuradan geçeceğim ve zıplayacak araba. Şu arabayı hemen yıkamak istiyorum. Böyle pis arabayla çalışamam ben. Dayı bir git Allah rızası için. Hemen ilk başta arabamızı yıkarız bir şöyle güzelinden. Erkek adamın arabası temiz olur kardeşim. Henüz ben bu oyunun şeyini falan yapmadım da bir şey olmaz herhalde ya. Şöyle arabayı tavanını da yıkayalım. Araba böyle yıkamayan kendine herif demesin. Nasıl oldu lan o? Bir yanda zınk diye yıkandı aracımız. 4 çeker diyordu araba var ya. Hiç çeker ya. Gün işliyor mu şu an? Saat durdu değil mi? Çok iyi. Aslında böyle pis arabayla gidip de şey mi yapsaydık? Hani abi ben de para Allah rızası için bu arabayı da çöpten buldum falan mı deseydim. Şimdi bu paslanmaz metal zamazingosu. Şöyle aracımızı bir tamirini yapalım. Bu araba denize mi düşmüş oğlum? Bu kadar nasıl pas olabilir bir arabada ya? Peki plaka pastan şeyi ayrındırılıyor mu? Şöyle lokal boya hemen. Ver yarı bakayım. Yusuf'u BHTYR. Hop takip de etti. Eyvallah kardeşim. Kanalıma da hoş geldiniz bu arada. YouTube'daki ahaliye söylüyorum. Bunun yayından kayıt alıyoruz. Bu bildirimler ne, bu çocuk kimle konuşuyor falan diye sormayın. Chatle konuşuyorum. Hadi bakayım. Şey var ya Gora'da. O gözleri görmeyen neydi o adamın? Garavel Usta mıydı? Onun lafı geldi aklıma şimdi. Ustam kaça gider bu hurda? Bunu kendime yapıyorum ya, satmayacağım bunu. Bununla ne işler başaracağız. Şöyle yarısı beyaz bir güzel de oldu aslında da. Şimdi sen buna bir de bitince gör kardeşim. Arabanın rengini değiştirebiliyoruz mu acaba ya? Yayındaki sevgili arkadaş, herhangi bir sıkıntı var mı? Görüntüde, seste, ondan sonra ne bileyim kamerada rahatsız olduğunuz herhangi bir şey varsa lütfen dile getirin ki düzeltelim. Geri bildirimler önemli. Bu arabayı da yemin ediyorum var ya. O nasıl yorumdan görünce gözlerim bozuldu anasını satayım. Tired of streaming to zero. Bak bu çocuk dün de geldi. Çok iyi, çok iyi, sıkıntı yok. İyiyse gitsin cami yaptırsın yayınımız. Şimdi her yeri şey yapmış oldu. Dur bakayım. Biz şimdi macunluyoruz. Macun. Her yerimizi macunluyoruz. Sonrasında bizim para işlemimiz daha olacak. Şuraları da macunlayabiliyoruz mu? Oralar herhalde sonradan kendiliğinden kaybolacak gibi bir vibe aldım. Vıcık vıcık. Ulan galerici miyiz yoksa şey ustası mıyız? Ali Usta demiş. Efendim buyurun. Sizin arabanızın neyi vardı? Yusuf Bey, sizin arabanın nesi vardı? Cam sileceği mi değişecek? Hemen çırağı söylüyorum, motor indiriyor. Sana da bir kebap söyleyelim. Araba al araba. Dur oğlum, araba almaya bu hurdayla mı gidelim? Bizim de bir şeklimiz, namımız, şanımız, şöhretimiz. Şimdi görevi başlatırsam saat ilerleyecek. O yüzden şimdiden, gerçi ilerliyor şu an ya. Hemen aracımızı tertemiz. Ya ben şu kamera işini nasıl çözeceğim ya? Kamerayı alıp yere mi koysam ya? Çok yukarıda kalıyor. Beni böyle kafam aşağıda görüyorlar. Yusuf Bey maşallah chat'i de çok hızlı kullanıyorsunuz ha. 3 iş gününde yanıt yazıyorsunuz. Yayın izlerken uyuyor mu yoksa ha? Uyumak için mi açtın lan bu yayını? Evet arkadaşlar, söylediğim her şey boşa gidiyor. Havada kalıyor. Kimse benimle konuşmuyor. Chat'te mübarek yemedim akıyor ya.
Şimdi ben yazacağım chat'e <laughs> yan hesaptan girip. Sorun yok, iyi böyle kamera. Lan ne kamerası ya? Ben sana kamera mı soruyorum? Kamera yukarıda kalınca ben kafamı eğiyorum şöyle bakmak için. Odaklandığım zaman. O zaman da yüzüm gözükmüyor. Onu diyorum. Kameranın açısı iyidir de çok yukarıda kalıyor. Zamanında bir hata yapıp 50 kocaman monitör aldığım için. Geç düşüyor oğlum. Bir de bir şeyler atıştırıyorum. Afiyet olsun. Eller tabi yağlı. <clears throat> Böyle de susar konuşmadan yayın yaparım işte. Ya bu ne gıcık bir sistem. Kim yaptı lan bu oyunu? Çık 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 çık. Şehirde tek olacak bu araba. Tek. Buna bir motor upgrade yapamıyoruz mu? Ya da bir swap, şöyle bir 2 CZ takalım. Pick-up'a da 2 CZ olur mu demeyin, oluyor. Motor 1000 beygir olunca her şeye takılır. Traktöre bile takarsın yani. Şimdi son olarak da boyamız kaldı. Gayet de iyi sprey boya ya. Ve ben bu arabayı yıkadım. Her yerini sildim, süpürdüm. Niye hala bu lekeler var? Ulan ne oluyor? Usta galerici misin, nesin, tamirci misin? Çok detaylı olmuş, oyunmuş. Kardeşim yani erkek dediğin her işi kendi yapar. Aslında arabayı da kendim yapardım da birazcık üşendim yani. Hemen bu arabayı satıp şey mi yapsak acaba? Ne derler? Yatırım mı? Bize araba gerekmez kardeşim. Biz her yere koşarak gideriz. Oyunun haritası ne kadar büyük olabilir ki? Şurada bir yerde bir de el freni olacaktı ama. Şimdi şuraya gidiyoruz. Şurada bir yerde bir çekici vardı. Nerede o? Şurada. Dayıma bak ya. Jet Black ya. Jet Black. Araba dönmüyor. Şu arkadaki küçücük römork ne kadar sürüşü etkileyebilir ya. Sanki şeyi bağladım ha. Bu diğer izleyen eleman kim? Bot mu ne? Ha, bot bastım bir kişi. İyi yapmış mıyım? Lan ula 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 ula. Ananın hemen şu arabayı almaya gidiyoruz. Pazarlık edelim. Kimmiş iyiymiş o. Ting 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 ting. Benzini tamamen doldur. Müşteriden aracı teslim al. Hemen gidiyoruz. Hemen efendim. Hemen. Dayı ver şu arabayı. Aman abla ne yapıyorsun? Usta sizin köyde ehliyeti bedava mı dağıttılar? Bir tek öyle oldu. Nereden bildin? Riders on the Storm. Bu araba benim içime bir sinmedi ya şu an kullandığım araba. Bir tık tırt gibi. Ve ben galerici olarak tırttan anlarım yani. Bunu hemen satmam lazım. Baksana şuna 30'da gidiyorsun. Beauty. Bu araba Broadway lan. <laughs> Broadway. Nasıl Broadway oğlum? Bu araba Opel Omega amına koyayım. Arabayı da böyle yıkamazsan olmaz. Şimdi fayans ustası gibi buradan nasıl çıkacağız? Bu araba Broadway filan değil. Ne peki Ali Usta? Söyle de bilelim. Oğlum Opel Omega diyorum ya. Ben hiç dinlemiyor musun sen kardeşim ya? Temiz oldu mu? Bitti mi? Sinir buhranı geçireceğim şimdi ha. Evet, tablet, fotoğraf, şak, şuk. Şimdi bir de detay çekelim. Arabanın içi güzel. Şuradan bir zoom. Bak şimdi o çat. Yanlış yeri çektim ama olsun. Şöyle editlik bir video. Dıngıl lıngıl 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 dıngıl lıngıl lıngıl. Üf, açılara bak. Koş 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 koş. Zınk. Hop. Buradan da atlarım bilgisayara. Öncelikle markamızı bir ne yapalım? Tuning. İşte böyle. Bir yandan da ilan verelim. İlanlarım, ilan ver. Aracı seçelim. Fotoğraflarımızı seçelim. Şöyle güzelinden fotoğraflar. Kilometreyi gördüğümüz. Kaç oldu? Şunu da seçelim. Bunu da seçelim. Tavanını da seçelim. Yanımız yoktur. Ne kadar fotoğraf varsa seçelim. Fotoğraf ekle. 7500. 6800. Nasıl satacak görev olduğu için.
Hey. Bu nasıl dükkan oğlum? Bu dükkanı temizleyemiyoruz mu? Bu arabayı da tamir edivereyim mi? Bu araba benim arabadan bir tık daha iyi duruyor. Rahat ne demek lan? 4850 yazmayacağım. 6000 kaç para yazmışım bakayım? 6800 satarım ben bunu. Çok geç yazıyorsun kardeşim sen. Çok pahalı koydunuz. Koyarım. Ben tok satıcıyım. Buraya boşuna mı bunu yazdık lan? Dayım çok güzel arabam var. Almak ister misin? Dayı. Ya ben niye bak şunu çok gıcık oluyorum. Ben niye karakter insanlarla aynı hızda yürüyemiyorum? Benim hep koşar adım. Zaten koşma tuşum var. Koşmaya o zaman başlayayım. Aç gözü falan değiliz kardeşim. Piyasa kötü. Bak geldi. Elemana bak, elemana. Saça bak. Rastalı. Alright. Şimdi bak nah çekecek bana. Emin nereye gidiyorsun ha? Ağzını da açmışsın. Alıyor mu almıyor mu? Ne oldu, bir keyiflendin. Bak şimdi. Lan çek. Allah kahretsin ya. Adam gidecek şimdi, müşteri koşacak. Dominic Toretto oğlum, sen alırsın bu arabayı, hadi gel. Oğlum yıkadım tertemiz. Şuna bak gıcır. Bak ya. Vallahi uçan direktme vuracağım şimdi. Ben ne yazdıydım lan? 6.5. Gider yatarım bak, benim canımı sıkmayın. Ha, indirim yaptım, hadi dev indirim hadi. Hadi dev dev indirim. Toretto almadı ya. Dayı niye boş bakıp bakıp sövüyorsun ya, manyak mısın sen? Pazarlık piyasa şeyi koyduk lan. Ablacığım sen alırsın bu araba. Tam senlik arabam bak. Bu kadın da birine benziyor ama. Araba orada çürüdü anasını satayım, satılmaya satılmaya. Şimdi gidip 1000 liraya satmadım ben bu arabayı. 5999. Daha der yapacağım iş yok yani. Ablacığım indirim yaptım, gel gözünü seveyim. Buyurun buyurun buyurun. Abicim buyur. Keşke vurma olsaydı. Uçan tekmeyle vurdum ha. Yenge nereye gidiyorsun yenge? Yenge hop Brezilyan. Müşteri gülüyor fiyata. Oğlum yaz işte 5 var başında. 5 9 9 9 9 9 9 yazıyor. Hadi kardeşim akşam pazarı gel, kelepir. Kelepir ürün gel. Ben senin ananı uçan kafa saldırısı. Ayakkabılar iyiymiş ha. Yengeciğim sen al bari ya. Tam bak senin enişteme göre araba yani. Sen yengemsin, o da eniştem. Ben kimin akrabasıyım oğlum, nasıl oluyor bu iş? Lan git bağırma müşterinin yanında git. Terbiyesiz adam seni. Yenge direkt gitti ama. Ablacığım gel ablam bak. Şu güzelim nadide. Ramiz Karaeski'nin arabası bu. Ne oldu, paran mı yok? Oğlum bir pazarlık edelim belki anlaşırdık. Hop bak dayım geliyor, dayım dayım dayım. Of. Siz ikiniz kardeş misiniz lan? Adam var ya kusursuz şey böyle full odak gidiyor yani, böyle yanından bakıyorum böyle baka baka gidiyorum. Hiç umurunda değil bak. Abla ağlama ya. Sana göre de araba buluruz. Oğlum bu barda alınabilirlik olarak yüksek yani bence. Allah belanızı vermesin siz. Mikrofona da o kadar yakından sık çaldım ki. 5400'den 1 lira aşağıya da verirsem benim oyunu kapatır giderim bak. Aldınız aldınız oğlum. Vallahi oyunu kapatır giderim. Herkes de fiyatı görüyor gelmiyor. Ablacığım ne oldu kız sana böyle? Bu nasıl bir yüz ifadesi? Yani sen çok şey yürüyorsun ha, tehlikeli yürüyorsun. Bakayım. Aa işte alacak adam geliyor ya. İşte alacak adam geliyor ya. Alacak adam geliyor ya. Alacak adam nasıl seviniyor gördünüz mü? <laughs> Dayı bir sen yanlış tarafa gidiyorsun gibi. Beni bir soyacak gibisin dayı sen. Ya Allah'ım. Dayı beni götürsene buradan. Ha dayı değilmiş, ablaymış. Abla gidelim buradan ya. Dur lan müşteri geliyor. <laughs> Sen git lan, sen almıyorsun. Sana şöyle bir döner tekmeyi bir vurdum var ya. Ben senin hey Allah. Dayım bak. Mezat açacağım şimdi buraya. Hele şükür ya. Al lan al. 4 5400 teklifim. 5300 kardeşim. Hadi sen bana bir şey dedin, ben de sana diyorum. Bak fiyat düştü mü takip etmedim. 5000. 4800. Al git lan Allah'ın cezası. Al bu Pislik arabadan bir kurtar beni ya.
You burn early bird catches the worm.
Banka nerede? Banka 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 banka. Banka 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 banka, bana banka lazım. Kredi al. Süre 5 gün. Günde 1000 dolar mı? Ayıpsın. Ver. Kaç paramız oldu? Hop 9000 dolarımız oldu. Keşke yarın çekeydim. Çünkü durduk yere bir gün taksit ödeyeceğiz. Nerede yatıyorduk lan? Kapı yüzüme kapandı ya. Ya baba benim arabam konulardan dolayı baba. Hemen ilanlara bakalım. İyisinden bir ilan bulalım. Fiyatı miyatı umurumda değil. Şu fiyatı bir elleme ya. 11 tane araba var. 84, 82, 85 yüksek model. Şunu alalım hemen. Hemen şu yarış arabası gibi arabayı alalım. Nereden çıkıyoruz lan? Arabam nerede? Arabam nerede? Tabelayı tasarlama. Biz onu tasarladık kardeşim zaten. Süslemeler kabarık olsun. Renkler sus lan. Little Sam. Küçük Sam beni arayıp arayıp duruyor. 11.000 dolar var. Şimdi ben bu parayla 3-4 tane araba alacağım. Ne istiyorsun lan? Ya randevu aldım ya dayı. Niye benim misal veriyor. Şunu iyi görüşme planlanmış. Lan yanlış arabaya görüşme planladım. Ucuzdan ucuzdan dolduracağım şunu arabayı buraya. Uzakta mıydı bu? Bayağı da uzakta. Şu dükkanın adını <laughs> düzgün bir şey koy, şu dükkanın adını, bereketi kaçacak. Oğlum millet böyle şeylere gidiyor. Ben ne yapayım? Burada ne var lan? Aa ben bu arabayı alırım, o yüzden şunu açalım. Üf, dayım be. Dominic Toretto musun? Merhaba, ilanda yazın. Sana kardeşim 4800 veriyorum. 4900 lan. Cingen pazarlığına gerek yok kardeşim, olur ver. Ver arabayı. Hemen bunu eve bırakıp öteki ilana gitmem lazım. Yalnız bir şey diyeceğim. O ara ilan kaç paraydı? 4000 miydi? Ona aldığına yetecek para var mı bende? Ne gezer? Şimdi şuradan şu sallanan şey benim değil mi? Hemen ikinci ilanımıza gidiyoruz. Bu araba da çok sıkıntı ya. Bana bir sürü tamir yaptıracak şimdi, biliyorum o arabayı. 37 dakika. Buradan oraya yol var mı lan? Yoksa da pick-up'ımız var, gideriz yani. Araba şurada. Cizmelen araba mı? Selamünaleyküm. Kardeşim bu arabaya ben 2900 veririm. Oğlum 2900 dedik. Adam al sana 3000 ver ver. Brum brum. 3000 dolarımız daha var. <laughs> Adam gebere gitti ya. Şimdi bir tane de araba alıp hemen şunu da alabiliriz istiyorsak bir daha ondan. Ya şu arabayı almam ya, satılmıyor araba. Şimdi 3600 dolarımız var. Tamir masrafları olacak mı bilmiyorum. Çek lan, arabam geçecek buradan. Ya arkada da araba varken gitmiyor ki ya. Benim acilen şu pick-up'ı değiştirmem lazım. Yani caddedeki en pick-up benim pick-up. Bu aracı önce yıkıyoruz. Kedi yine su içip beni korkutuyor. Ver şunu. Biz bu arabayı kaça aldık? 3000'e mi aldık? Ötekini de 4000'e aldıydık herhalde. 5000'e mi aldıydık? Bunu 3000 değil de 4000'e satarsak karlıyız. Neren kaldı kardeşim senin? Her yerini yaptık işte. Bu araba hatalı ha bak. Önceki seferde de yıkayamadıydım bunu. Şimdi de yıkayamıyorum. Cüppü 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 cüppü. Bunun neresi yıkanacak kaldı lan, sen biliyor musun? Şeye basınca su pompası da zorlanıyor ha. Sen gibi chat olmaz olsun lan. Ne yazıyor ne bir şey yapıyorsun. Bomboş beni burada dedin ekrana. Göbeğini yaydın izliyorsun değil mi orada? Tarayıcıyı kaldır. Ben bu tabelayı kırıyorum, millet geri yapıyor, yerine koyuyor. Aldım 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 aldım. Diyoruz geri. Ben bu arabayı yıkayamamışım oğlum. Böyle bir sistem var mı lan gerçekten? El fenerini kaldır.
Antene mi çarpıyor oğlum elim, ne oluyor? Şöyle güzelinden fıstık yeşil arabamızı boyamızı hazır hale getiriyoruz. Anamızı cep telefonundan arıyoruz. Nereye kaldı lan senin? Bu araba çıtır boyalı 4500'e gider. Durdun durdun bunu mu yazdın lan? 5 saattir bakıyorum chat'e bir şey yazacak mı diye. Ya uyuyup uyanıp bana mesaj mı yazıyorsun kardeşim sen? Rica etsem bana bunu bir açıkla. Dilinin oldu Ali, hiç konuşmuyorsun. Konuşacak adam mı var? Bir saattir burada bas bas bağırıyoruz. Yok, cevap gelmiyor. Ben de en son oyun oynayayım bari dedim. Ne yapayım? Her şey sizin için. İzleyin diye. Ama benim gözüm bozuluyor ha. Bak chatte bir kamyon adam var. Kimse yazmıyor. Sanki parayla anasını alayım. Yazın oğlum, para istemiyoruz le. Böyle solo yayın da olmuyor ki. Bak adam iki mesaj yazıyor, bir kayboluyor. Araki bulası. <laughs> Mesaj yazıyor, telefonu uçan tekmeyi bir vuruyor, camdan çıkarıp çıkıp gidiyor telefon. Elim antene çarpıyor biliyorsunuz mu? O yüzden böyle oluyor. Yine ben nereye unuttum? Çok saçma sapan bir yer unuttum değil mi? Ali ne yapak? Geç düşüyor mesaj. Yok oğlum, ben biliyorum ne kadar geç düştü mesajın. Benim yan tarafta yayınım açık. Yani ben sizin gördüğünüz gibi görüyorum, bir yandan takip ediyorum. You know, beni kandıramam. Hemen bir sığınmış geç düşüyor mesajım, yoksa ben çok hızlı yazarım falan diye. Şimdi altıma işeyeceğim bak. Çok tuvaletim geldi. Çırak yok mu ya yanımda, şamarı tersten bir vursam da şunu boyalan desem. O da arabanın ağzına sıçsa bir temiz dövsem bunu şöyle. Çıtırı boyalı dediğin arabanın boyamadık parçası kalmadı bu arada ha. Bu araba galericinin eline düşersen nanaysın. Senden alırken 3 paraya alırsa satarken 10 paraya sat. Bana yayın geç geliyor. Refresh at kardeşim, bir yenile şöyle. Geç geliyorsa da insanın bir yani bir şeyler sürekli konuşuyoruz. İlla ki bir şey cevap verecek halim var yani. Ben de ne diyorum, ne biçim bir Türkçe kullanımı lan bu? TDK bana bunu sen onun dediğinde yazdım, sen geç görüyorsun. Bak chat ekrana geldiği an gözüküyor. Yalanların biri bir ortaya çıkıyor. Hiç boşuna uğraşma. Hemen bir fotoğraf çekek. Şu benim müthişli pozlardan. Niye zıplama yapamıyoruz lan? Ablacım sen kimsin? Niye geziyorsun burada? Ne diyor? İlan ver. Hemen veriyoruz. Zınk. Senin bir 8000 doların olsa ne oluyor? 7800 olsa, 7700 olsan, 7600 olsan. Yeşil tamam. Yeni ilan ekle. 4000 senin de 5500 var kardeş. Fotoğraflarını ekleyelim. Şimdi bir tane adinin şerefsizin biri gelip bizim arabaya taş atacak. Hemen yakalamak lazım onu. Böyle satılır mı lan bu? Ne yaptı ya arabayı? Hemen ilandan çekerim ben de. İki su tutar gelirim. Ya çok üşendim şu an onu yıkamaya ya. Öncesinde yakalayabilmiştim ben onu. Ben lavaboya gidiyorum lan. Hop tirinay ray ray nay nay nom. Ya oğlum bu arabayı satmasam buna çok gıcır duruyor. Ne oldu? Kardeşim sana bu araba ben ne yazdım unuttum, 8000 diyorum. Niye olmuyor lan? Lan al git al git hayrını gör Allah'ın cezası. Kim o? Gel ablacığım. Kardeşim 5500 5400 olursan ablacığım. Sana 5000.
4900 lan. 4700 olur canım. Enişteme selam söyle. Araba nerede lan? Ofisi 2'ye yükselt ne ya? Zaten param yok. Bu değil. Bu iş değil. Bu ne? Ofis. Ne oluyor şimdi ben bunu ofisi 2'ye yükseltince? Aa, iyi de iki araba sattık diye hemen şey olduk, gördün mü? Selamla sana söylemeyi unuttum. Atölyeye bak, kilometre sayaçları içinde yarayabilecek bir alet takımı bırakmış. Niye bıraktın lan? Neymiş o? Kilometre mi sıfırlıyoruz? Deli Ali, Deli Ali. Deli Ali. İtibar seviyesi 7'ye ulaş. Olur. Olur paşam. Her şeyi böyle pat pat emret. Şimdi kardeşim, şundan sadece mukummul arabaları arayacağım. Hadi şu arabalar iyi oluyor bak. Bunları ben kaça aldım, kaça sattım. Ana sayfa. Şuna da görüşme planla. Ben bu arabayı seviyorum. 3, 6. Yok mu başka arabadan? Kilometre düşüyor arabaların ama ayarı var. Çok düşürürsen olmaz. Biz onu da ayarlarız. Git bu arabayı bu fiyata alınır mı? Neo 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 Neo. Oğlum benden 55 tane fotoğraf istiyor. Herkes birer tane fotoğraf koymuş. Filtreyi temizle. İşten görmüşleri arayalım. Ben o arabadan lazım. O arabadan, o arabadan, o arabadan. Oha çok çıktık lan. 3, 6, 9. Bir üçlük daha çözemez miyiz ya? Ben bu arabayı seviyorum. Bir tane daha vardı. Onu da görüşme planlayalım. Hemen gidip doldurup geleceğim şimdi arabalar. Lan dur, benim arabanın niye kilometresini düşürüyorsun? Hemen şurada 12 var. Kaç tane aldık? 5. İki yere kapatsam hepsini alır giderim. Selamun kavlum Rabbir Rahim. Sana onun fiyatı 2500 dayı. 5 kuruş da fazla vermem yukarıya. Seni öldürürüm ha. 2700. Çingen iş yapma. 2800 ver. Bunların kilometreyi de düşüreceğiz. 55 tane araba, aynı arabayı satacağım. Sanki bu arabanın galerisi gibi olacağım. Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Yalnız bunları arkaya götürmem lazım. Çünkü burada adi şerefsizler boya moya atıyor, bir şeyler yapıyorlar. Bunların hepsini bir gün içinde halletmem lazım. Gece gündüz çalışmam lazım. Dayı çekil önümden. İşte öyle de atlarım önünüzden ha. Şurada hemen şurada. Oğlum araba gidiyor mu lan ileriye doğru? Dayım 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 dayım. Ablacığım sen bu arabayı benden alamadın mı? Düz 2000 vereyim. 2200 vereyim. 2,5 kabul. Baba baba baba. Darbeyi yandan aldım, gördünüz mü? Kapıdan girdi bana. Hop altın top. Şimdi kaç tane daha var? 2 tane daha mı ilan var? Bir de ben 4 tane değil miydi? 5 taneydi. 7 kaldı. İkişer de... Ulan nasıl alacağız onları ya? Birini alamayacağız. Şu uzaktakini almayalım ya. Gerek yok abi. Yaktım yakıta değmez. Selamünaleyküm. Oha. Bu arabayı 5000 alamam. Reddet. İstemiyorum arabanı git buradan. 5000 ne lan? Millet 2'ye satıyor araba. Hayırdır sen ne yaptın o arabaya da böyle? Bu kadar yüksek fiyat çekiyorsun kardeşim. Hop bir sarı daha. Dayım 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 dayım. 3300. Sana bunu var ya 2200 yanlış yazdım ama olsun. 2300. Ablacığım 2400 be hadi. 2400 2 10 lira mazot parası ver be. Kabul ederim. <laughs> Bu sefer de benim dediğim fiyata geldiler. Şimdi bunların hepsini var ya cıncık yapacağım. Cıncık. Tertemiz. Pırıl pırıl. Tamir edeceğiz. Kilometresini düşüreceğiz. Kaynak yapacağız. Şehri de öğrendim bu arada. Haritaya falan bakmadan sürebiliyorum arabayı. Bu arabadan iki renk var oğlum. Bir beyaz bir sarı mı? Saat 9 olmuş. 800 metre yol gideceğiz. İnşallah gider benim araba bu kadar yol. Gel kuçu kuçu fasafiso fasafiso. Nasıl ışık yakıyoruz bu arabada? Farlarımızı da yakalım da önümüzü görelim. Geldim geldim geldim. O beyaz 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 beyaz. Kral bir duramadım gibi bir şey oldu ama sıkıntı yok değil mi? Araba bok gibi. 2000 456. Böyle abuk subuk fiyatlar verince birazcık şey oluyorlar. 76, 26, 76. 2874. Ver lan ver, Allah'ın cezası ver. Alright mi? Bu arabanın bok gibi olmasını niye böyle yaptın? O kadar yol geldim lan. Bizim araba çekmiyor. Şöhret 3 Open. Şimdi bu şöyle bir taktiğimiz var. Bu arabayı bir toplarsam bütün piyasadakileri, millet bu arabayı almak istediği zaman mecbur gelip benden alacak ve istediğim fiyat alacak. Tekel. Tekel olmadan fırsat ama oyunda böyle bir yazılım yoktur yani. Onu filan akıl edip yazmamışlardır. Saat 11.30 olmuş lan. Bakıyoruz saat. Şimdi car meeting gibi oldu değil mi? Evet, şimdi bugün yani güzel park etmişim ama istemeden de olsa. Şimdi yarın bu araçlarla ilgileneceğiz. Bu arabaları yıkayacağız, tamir edeceğiz. Bir kilometresini düşürüp satacağız. O yüzden <sighs> oyunumuzu kaydet diyoruz. Kaydet lan. Tamam. Şöyle de bir büyütelim. Kameraya bakarak benme konuşmasını da yapalım. Kedi bir şey oluyor benim kedi. Benim kedi afakanlar basıyor. Evet. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Herkese izlediği için teşekkür ederiz. YouTube'a koyacak mısın bunu? Evet koyacağım. Editleyici bir şekilde koyacağım bunu. Çıkış cümlesini bulamadım. Herkese Allah'a emanet ol deyip kaydımızı durduruyoruz.